Çocuklarımızın alacağı sağlıklı nefes, yüzlerindeki gülümseme, gözlerindeki umuttur hayalimiz. Onlara tertemiz yarınlar bırakma gayretindeyiz. Bu gayret ve hayalle çıktığımız yolda iklim değişikliğiyle olan mücadelemizi yerel yönetimlerimizle birlikte sürdürerek dünyaya öncü projeler gerçekleştiriyoruz. Sıfır Atık Projesi kapsamında atıkları kaynağında ayrıştırıyor ve dönüştürüyoruz. Doğamızı, toprağımızı, denizlerimizi, şehirlerimizi olumsuz etkilerden arındırarak tüm doğal güzelliklerimizi gelecek nesillere ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Türkiye'nin 81 ilinde kazandırdığımız Millet Bahçeleri projelerimizle de şehirlerimizin nefes almasını sağlıyoruz. Avrupa Birliği ile finanse ettiğimiz Türkiye'de iklim değişikliğine uyum eyleminin güçlendirilmesi projesinin pilot uygulamasını Konya'da başlattık. Gerçekleştirdiğimiz sayısız yatırım ve devam eden projelerimizle çevreyle uyumlu gelişen bir Konya için Konya Büyükşehir ve ilçe belediyelerimizle birlikte çalışıyoruz. Konya Tarihi Şehir Merkezi'nde doğal gaz kullanımının yaygınlaştırılarak hava kirliliğinin önüne geçilmesi için destekler sağlıyoruz. Kentsel dönüşüm ve enerji dönüşümü projelerimizle daha sağlıklı bir Konya inşa ediyoruz. Avrupa'nın birçok şehrini geride bırakarak rekor düzeyde bisiklet yolu ağına kavuşturduğumuz Konya'ya yeni bisiklet yolları kazandırarak bu ağı daha da büyütüyoruz. Kapalı ve açık otoparklarda kurduğumuz bisiklet park istasyonları, bisikletli tramvay gibi yenilikçi uygulamalarla bisiklet severlerin hayatını kolaylaştıracak çözümler üretiyoruz. Çevrenin korunmasını sağlayan atık su arıtma tesisi projelerine de önem veriyoruz. Flamingo ve diğer birçok kuş türünün yaşam alanı olan Tuz Gölü Havzası'nın korunması için bölgedeki atık su arıtma tesislerinin sayısını arttırıyoruz.
Konya'nın denizi gibi görülen, ülkemizin en özel doğa alanlarından biri olan Beyşehir Gölümüzün güzelliklerini geleceğe aktarmak amacıyla göl etrafındaki yerleşim alanlarına kazandırdığımız atık su arıtma tesisleriyle göl suyunun kirlenmesini önlüyoruz. Beyşehir Gölü'nü hayalet ağlardan temizleyerek gölde yaşayan canlı türlerinin hayatını tehdit eden tuzaklardan kurtarıyoruz. Konya genelinde ilçelerimizin ve mahallelerimizin atık suyunun arıtılarak yeniden değerlendirilmesini sağlıyoruz. Bu amaçla Karapınar'a kazandırdığımız atık su arıtma tesisinde arıtılan suyun Meke Krater Gölü'ne transfer edilmesiyle gölün tekrar eski canlılığına ve güzelliğine kavuşmasını hedefliyoruz. Çevre kirliliği kadar gürültü kirliliğiyle de mücadele ediyoruz. Vatandaşlarımızın beden ve ruh sağlığını düşünerek ses emici özellikleri olan gürültü bariyerlerinin şehirlerimizde yaygınlaşmasını planlıyoruz. Çocuklarımızın sağlığı, ülkemizin ve dünyamızın geleceği için çalışıyoruz. Havamızı, suyumuzu, toprağımızı, çevremizi ve canlı dostlarımızı koruyor, şehirlerimizi ve Türkiye'yi güzel yarınlara hazırlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.